Değerli Cumhuriyetçiler, ben de sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün Cumhuriyetimiz açık ve yakın tehlike altında. Evet, Cumhuriyet açık ve yakın tehlike altında ama bu ortamı elbette terk edeceğiz. Açık ve yakın tehlikeyle kararlılıkla mücadele edeceğiz. Cumhuriyet'in bize sunduğu haklarla, tanıdığı olanaklarla mücadele edeceğiz. Bunları ortadan kaldıracağız ve def edeceğiz. Elbette, elbette. Demokrasi, demokrasiyle çözülecek konularda demokrasi sömürüsüyle, demokrasi sömürüsüyle maalesef ve maalesef ulus devlet saldırı altında, ulus kimliği saldırı altında, çünkü etnik sömürüyle ulus devlet saldırı altında tutuluyor. Burada Cumhuriyet'in Lozan'la bize ortaya koyduğu ulus devlete sahiplenirsek bu saldırıları ortadan kesinlikle kaldıracağız. Yine insan haklarıyla, insan haklarıyla, insan haklarını koruyarak çözeceğimiz konularda insan hakları içerisinde kalması, korunması gerekirken sömürüyle onun ötesine taşınan, inanç özgürlüğünün ötesine taşınarak siyaset alanında kullanılan din yoluyla bugün Cumhuriyet başkalaştırmaya çalıştırılıyor, uğraştırılıyor. Siyaset alanına dini taşıdığınızda dinin karşısında siyaset yapma olanağınız yok. Burada bunların kendi mecrasına çekilmesi gerekiyor. İşte Cumhuriyet'in bize sağladığı değerlerle, olanaklarla, haklarla çekilmesi gerekiyor. Cumhuriyet'in değişmez nitelikleri var. Laiklik diyoruz, demokrasi diyoruz, hukuk devleti diyoruz. E darbelere darbe dediğiniz zaman niye darbe diyorsunuz? Seçimle iş başına gelmediği için, yani demokratik, demokratik yöntemlerle iş başına gelmediği için. Bugün anayasada Cumhuriyet'in değişmez niteliği laiklik deniyor, demokrasi deniyor. E, siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmezi. Anayasa Mahkemesi diyor ki sen demokratik bir siyasi parti değilsin. Dünyanın hiçbir yerinde demokratik olmayan bir siyasi partiye al demokratik cumhuriyet hükümeti görevi yapma yetkisi ve görevini devam ettir denmez demezler. Türkiye'de Anayasa Mahkemesi yokken yirmi yedi Mayıs onun için Türkiye o sürece taşıdı, taşındı ve yirmi yedi Mayıs Anayasa Mahkemesi'nin yokluklarıyla ortaya çıkmış bir süreç. Bugün Anayasa Mahkemesi varlığıyla bu tabloyu yarattı maalesef.
Bunları görelim. Bunları görelim. Evet, Cumhuriyet laiktir, laik kalacağız diyoruz. Anayasa böyle diyor. Evet, anayasa böyle diyor. Bir cumhuriyet hükümetinin olmazsa olmazı laik hükümet olmaktır. Ama Anayasa Mahkemesi diyor ki sen laik bir siyasi parti değilsin. Laik olmayan bir siyasi partiye laik hükümet görevi yapma görevini yüklüyorsunuz. Bunu yokluğuyla yirmi yedi Mayıs'ı yaşatan Anayasa Mahkemesi varlığıyla yaratıyor. Nasıl yaratıyor? İşte böyle yaratıyor. Ha bunlarla mücadele, bunlarla mücadele Cumhuriyet'in bize yarattığı, verdiği hukuk devrimleriyle, hukuk bilinciyle elbette bunlarla mücadele edeceğiz. Ta yıllar önce o tablodan nasıl kurtuluşa ulaşılmışsa bugünkü tabloda da bu saldırıları, bu tehlikeleri elbette bertaraf edeceğiz. Bugün Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyeti ilan edenlere, bize emanet edenlerin anıları önünde saygıyla eğiliyor ve Cumhuriyet'in aydınlık yarınlarda sonsuza kadar yaşayacağını sizlere buradan bir kez daha ifade ediyorum. Teşekkür ederim.